Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem durumundaki eylemin özelliği ayraç içinde yanlış verilmiştir? Öncelikle bazı bilgiler verelim. Fiiller anlamları bakımından kılış, durum ve oluş bildiren fiiller olmak üzere üçe ayrılır. Kılış fiilleri nesne alabilir. Nesne alabilen bir fiil neyi, kimi veya nereyi sorularından birine yanıt verir. Durum fiilleri nesne alamaz, dolayısıyla nesnenin sorularına da yanıt vermez. Durum fiilleri iradeye bağlı şekilde gerçekleşir. Oluş fiilleri de nesne alamaz, yani nesnenin sorularına yanıt vermez. Oluş fiilleri irade dışında yani kendiliğinden gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Çocukları yarın sinemaya mı götüreceksin? Burada geçen götüreceksin sözcüğü bir fiildir ve bu fiil kılış fiilidir arkadaşlar. Çünkü nesnenin sorularından birini bu fiile yönelttiğimde yanıt alabiliyorum. Kimi götüreceksin? Çocukları. Burası nesne. Dolayısıyla burada bir kılış fiili var. Ve bu fiil arkadaşlar acak ecek dediğimiz gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Ayrıca ikinci tekil şahıs yani sen dediğimiz kişiye göre çekimlenmiş. Dolayısıyla buradaki açıklama doğrudur. Işıklar yanıncaya kadar yerinizde kalınız. Burada geçen yerinizde kalınız ifadesi arkadaşlar birleşik yapılı bir fiildir. Bu fiil bir kılış fiili değildir. Çünkü nesnenin sorularını bu fiile yöneltemiyoruz. Neyi yerinizde kalınız, kimi yerinizde kalınız gibi bir soruya yanıt yok. Yerinde kalmak kişinin iradesine bağlıdır. Dolayısıyla bu bir durum fiilidir. Bu durum fiilinde dikkat ederseniz ınız eki var. Bu siz anlamına yani ikinci çoğul şahıs anlamına gelmektedir. Bu şahıs ekinden önce fiilde gördüğünüz gibi bir kip eki yok. Kip eki almamış fiiller emir kipiyle çekimlidir. Dolayısıyla burada emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil var ve bu fiil arkadaşlar ikinci çoğul şahsa göre çekimlenmiştir. Yani buradaki açıklama da doğrudur. Bu seçeneği de geçiyorum. Biz tatilden dönünceye kadar evin anahtarını komşuya mı bıraksak? Şimdi burada geçen bıraksak sözcüğü bir fiildir ve bu fiil arkadaşlar kılış bildirmektedir. Neyi bıraksak? Evin anahtarını. Gördüğünüz gibi nesnenin sorusunu sordum, yanıt aldım. Burada bir kılış fiili var. Ancak bu fiilde istek kipi değil şart kipi var arkadaşlar. İstek kipi dediğimiz kip AE ekidir. Şart kipi ise SAS ekidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada istek kipi değil şart kipi var. Bu nedenle burada bir hata var. Bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Bu kız biz görmeyeli epey güzelleşmiş. Şimdi burada geçen güzelleşmiş sözcüğü bir fiildir ve bu fiil arkadaşlar oluş fiilidir. Çünkü kendiliğinden meydana gelmektedir. Dolayısıyla burada bir oluş fiilimiz var. Bu oluş fiili öğrenilen geçmiş zaman ekiyle çekimlenmiştir. Mışmış dediğimiz ekle ve kim güzelleşmiş? Bu kız. Bu kız dediğimiz kişi kaçıncı kişi olur? O dediğimiz üçüncü kişi olur. Yani üçüncü tekil kişiye göre çekimlenmiştir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bunu da geçiyorum.
Onlara da okumaları için birkaç kitap bıraktım. Bıraktım sözcüğü burada bir fiildir. Neyi bıraktım gibi bir soru sorabiliyorum. Zaten burada bir belirtisiz nesne var. Bıraktım yüklem, kim, ben. Özne bulunduktan sonra ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Ne bıraktım? Birkaç kitap. Burası bir belirtisiz nesnedir. Yani burada bir kılış fiili var arkadaşlar. Bu fiil d, d dediğimiz görülen yani bilinen geçmiş zamanla çekimlenmiştir ve birinci tekil şahıs yani ben dediğimiz kişiye göre çekimlenmiştir. Dolayısıyla burada da hata yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.